Kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Sizlere bugün mevsimlik, yazlık, bayan bluzlarına, bayan tuniklerine, etol şalları yakışacak çok güzel bir model anlatımım olacak. İki şiş modelim, çift 2 ve katlarından oluşan sayıları, birer tane de kenar ilmeği atmanız gerekiyor. Benim şöyle çok güzel ebruli orta kalınlıkta bir ipim var sevgili hanımlar. 2,5 3,5 numara şişimle onu sizlere anlatacağım. Lastik kurmadan modelimizi hemen kurabiliriz. Hiç lastiğe de gerek yok. Eğer siz de böyle benim gibi modelinize başlarsanız örgünüzü lastiksiz yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu şekilde bir tane ters ilmeği örüyorum. İpimi attım arkaya. Bir doladım. İki ilmeğimi düz örüyorum. Bir tane ters, ipim arkada, bir doladım. İki ilmeğimi düz ördüm. Bir ters, ip arkada, bir doladım. İki ilmeğimi düz ördüm. Bir tane ters, bir dola, iki ilmeği düz olarak ör. Bir ters, bir dola ve iki ilmeği düz olarak ör. Birinci sıramız bu şekilde sevgili hanımlar. Bir dola ve iki ilmeği ör. <clears throat> Evet, burayı bu şekilde bitiriyoruz. Burası modelimizin ön yüzü sevgili hanımlar. Arka yüzündeyim, kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Pardon, burada iki ilmek, bunu yanlış yaptık sevgili hanımlar. Evet ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ters ilmeğim var. Burada bir ilmeğim benim fazla arkadaşlar.
Evet. İpimi attım arkaya. Bir doladım. Pardon, tersinden örüyorum. İpimi doladım ve şu ilmeğimden dolamış olduğum ilmeğimi ters örüyorum. İpimi attım arkaya. Bir tane düz ilmeğim var, onu düz örüyorum. İpim bana doğru bir kez doluyorum ve şu iki ilmeğimi dolamış olduğum ilmeğimle ana ilmeğimi ters örüyorum. İpim arkada, bir düz, bir dola ve iki ilmeği bir kez. İp arkada, bir düz, bir dola, iki ilmeği bir kesiyoruz. İpi attım arkaya, bir düz, ipimi doladım, ipim kendime doğru, iki ilmeğimi bir örüyorum. Arka yüzünde yapacağımız işlem bu sevgili hanımlar. Bir düz, bir dola, iki ilmeği ters kes. İpimi attım arkaya, bir tane düzüm ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Burası örgümüzün arka yüzü. Şimdi ön yüzündeyiz sevgili hanımlar. Kenar ilmeğimi aldım. Yanında hemen bir tane ters ilmeğim var. Onu örüyorum. İpi arkaya attım. Bir tane doladım. Burada bir düz bir dolamış ilmeğimiz var. Onu şöyle arkasından girerek örüyoruz. Düz yüzünde örgümüz bu şekilde. Bir ters, ip arkada, bir doladım ve şu iki ilmeğimi arkasından girerek örüyorum. Bir ters, bir dola, bir ana ilmeğim düz, bir de dolamış olduğum ilmeğim var. Onu şöyle arkasından girerek ikisini bir örüyorum. Bir ters, ipim arkada, doladım ve iki ilmeğimi bu şekilde örüyorum. Bir ters, bir doladım. İki ilmeğimin arkasından girerek bu şekilde ördüm. Bir ters ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Arka yüzünde yapacağımız işlem, kenar ilmeğinden sonra bir tane düzüm var. İpimi kendime doğru alıyorum, doluyorum ve şu iki ilmeğimi şimdi ters örüyorum. İp arkada, düz ilmeğimi düz, ipi kendime doğru aldım, bir kez doladım ve iki ilmeğimi ters kestim. Bir düz, bir dola, Pardon, şurada ilmeğimizi dolamadan aldık. Ve iki ilmeğimi bir kesiyorum. İp arkada, bir düz, bir dola ve iki ilmeğimi bir kapatıyorum. Arka yüzünde işlemimiz bu. Modelimiz her iki sırada bir kendini tekrarlayan bir model sevgili hanımlar. Çok kolay ve çok da şık bir mevsimlik yazlık örgü modeli. Biraz modelim ilerleyince göreceksiniz. Çok güzel. Kenar ilmeğimi örmedim. Bir tane tersimi örüyorum. İp attım arkaya. Bir doluyorum. Kenar ilmeği örmedim. Bir ters ilmeğim, bir tane doladım. Şimdi düz ilmeğimle dolamış olduğum ilmeğimi şöyle arkadan girerek örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Ters ilmeğim var, onu ters örüyorum. İp arkada, bir doladım ve iki ilmeğimi şöyle arkasından girerek düz örüyorum. Ters, ip arkada, doladım ve iki ilmeğimin arkasından girerek ördüm. Ters ilmeğimi ters ördüm, bir doladım ve bu şekilde düz ördüm. Sevgili hanımlar, detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız lütfen yildizinörgüdünyasi.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımı anında izleme şansı bulursunuz sevgili hanımlar. Ters ilmeğim ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Modelimiz kendini göstermeye başladı. Şimdi arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düz ilmeğimi düz örüyorum. İpimi kendime doğru aldım. Doladım. Şu iki ilmeğimi, ana ilmek ve dolamış olduğum ilmeği bir kesiyorum. Düz ilmeğimi düz, bir dola ve iki ilmeği ters olarak ör. Düz, bir dola, iki ilmeği ters olarak ör. Bir düz, bir dola, iki ilmeği ters olarak ör. Bir düz, bir dola, iki ilmeği ters olarak kesiyoruz. Bir dola, iki ilmeği ters olarak kes. Bir düz ve kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet, bu şekilde sevgili hanımlar. Umarım yeterli gelmiştir model anlatımım. Çünkü zaten çok kolay. Ben bir de şöyle Bir ön hazırlık olarak örgüm ebruli olduğu için bakın şimdi burada başlarken koyu renge denk geldim. Burası şunu örerken açık ebruli, beyaz pembe karışık, sonra kahverengi rengim gelmeye başladı. Modelim bu şekilde sevgili hanımlar. Gördüğünüz gibi harika bir model. Güzel bir mevsimlik tunik, etol şal, yelek, bayan bluzları, bebek örgüleri, boyunluk, yazlık bereler yapabilirsiniz. Çok güzel, harika duruyor. Çok da kolay. Şöyle bakar mısınız? Şöyle çok elasta bir model. Şöyle tuttuğunuz zaman da güzel bir duruşu var. Burası da örgümün arka yüzü sevgili hanımlar. Bakın sanki bir ters, ters bir düz gibi. Yani arka yüzü de kullanılabilir, ön yüzü de, fakat ben bayıldım. İnanırım siz de çok beğeneceksiniz. Evet sevgili hanımlar, bugünlük de benden bu kadar. Bir dahaki örgü modelimde, videomda yeni bir modelimle, güzel güzel modellerimle tekrar sizlerle olmak dileğiyle kendinize çok iyi bakın diyorum. Sağlıklı kalın. Lütfen kendinize çok dikkat edin. Çok kötü günlerden geçiyoruz. Önemlisi sağlık. Görüşmek üzere diyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.